Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Yaz transfer dönemi öncesinde gündemi değerlendiriyoruz. Başlamadan önce abone olursanız en büyük desteği vermiş olursunuz. Real Madrid adına tüm dünya Mbappe'ye kilitlendi. Ancak bu sadece buzdağının görünen kısmı olabilir. Çünkü sol beke Alphonso Davies'i, sağ beke de Trent Alexander-Arnold'u istiyorlar. Hatta iki oyuncu için de menajerler üstünden görüşmelere başladılar. Hem Davies hem Trent'in kontratları iki bin yirmi beş yazında sona erecek. Bu da oyuncuların sadece bir sezonluk kontratı kaldı demek. Yani pazarlıklarda güçlü olan taraf kesinlikle Real Madrid. Bayern Alphonso Davies'le kontrat uzatmaya çalışıyor. Hatta maaş konusunda kendilerinden ödün verdikleri bir kontrat da önerdiler. Kolay kolay çıkmayacakları yüksek maaşlı bir sözleşme. Bayern kal dese de oyuncunun aklı kesinlikle Real Madrid'de. Real Madrid Joselu'yu bir sezonluk kiralamıştı. Sezon sonu için bir buçuk milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. otuz üç yaşındaki Joselu Real Madrid'de kalmak istiyor. Hatta kiralık da olsa bir yıl daha Real Madrid'de kalmanın hayalini kurduğunu söylemek lazım. Bu arada Ancelotti de aynı görüşte. Real Madrid'in Espanyol'la anlaşmasını ve Joselu'nun kalmasını bekliyoruz. Kepa'nın bonservisi için hala karar vermediler. Ayrılması çok yüksek ihtimal. Diğer kaleci Lunin ise güven kazanmaya devam ediyor. Hatta önümüzdeki günlerde yeni kontrat yapılacak. Mbappe Euro iki bin yirmi dörtten önce yeni takımının açıklanacağını söyledi. Yani Real Madrid transferi için az kaldı dedi. Bu arada ona Real Madrid'i sürekli soruyorlar. Ama Mbappe ısrarla reddediyor ve konuyu değiştiriyor. Henüz doğrulamamış olsa da Mbappe'nin yeni durağı Real Madrid. Kaplumbağa herkesin duymayı beklediği şeyi tüm dünyaya Euro iki bin yirmi dörtten önce duyuracak. Barcelona'da Başkan Laporta hem Felix hem de Cancelo'nun kalmasını istiyoruz dedi. İki oyuncuyu da tekrar kiralamak istiyorlar. Atletico ve City ile bu konuda temaslar tekrar başladı. Hem Felix hem de Cancelo'nun takımlarında sorun yaşayarak ayrılması çok önemli. Yoksa bu oyuncuları iki sezon üst üste kiralama şansları asla olmazdı. Laporta Xavi'yi bir yıl daha takımda kalması için ikna etmeye çalışacak. Onun kalması birçok şeyi değiştirebilir. Mesela Dybala transferi kesin olarak gündemden kalkar. Francesco Totti konuştu. Dybala çok iyi bir oyuncu. Ancak Roma'nın gelecek sezon için hedeflerinin ne olduğunu anlamak lazım. Ben yönetimin yerinde olsam yılda sadece on beş maç oynayan oyuncuyla devam edecek miyim iyi düşünürüm dedi. Sürekli sakatlanmasından ve tüm sezon boyunca oynamamasından dolayı haklı bir eleştiri yapmış. Ancak aynı Totti, Dybala'yı Roma'ya transfer etmek için her şeyi yapacağını, ayrıca gerekirse emekli edilen on numaralı formasını bile vereceğini söylemişti. El Hilal Raphinha için yüz milyon euroluk bir teklif hazırlıyor. Para arayan Barcelona için harika bir teklif olacaktır. Oyuncuyu elliye veya altmışa Premier Lig'e satmayı planlıyorlardı. Ancak yüz onlar için de şaşırtıcı bir gelişme oldu. Şu anda Raphinha Premier Lig'i istiyor ama Barcelona Suudi Arabistan'a gitmesi için baskıya başladı.
Rafael Varane'a henüz United tarafından ulaşan bir kontrat teklifi olmadı. Fransız oyuncunun İngiliz devinden ayrılmasını bekliyoruz. iki bin yirmi beş Haziran'da ayrılırsa bedelsiz olarak gidecek. United bunu istemiyor. Varane'ın bu yaz Ronaldo'nun takımı El Nassr'a transfer olmasını bekliyoruz. Manchester United Varane'ın yerine Juventus'tan stoper Bremer'i istiyor. yirmi yedi yaşındaki Bremer'in kırk üç milyon euroluk bir serbest kalma maddesi var. Oyuncu Premier Lig'e transfer olmayı fırsat olarak görüyor. Ancak Juventus'a serbest kalma maddesinin son kuruşuna kadar ödenmesi gerek. Fluminense hocası Fred konuştu. Thiago Silva uzun zamandır hayalimizdi. Başkan neredeyse her hafta onunla konuşuyor. Ona baskı yapmak istemiyoruz ama bir gün Thiago geri dönecek dedi. otuz dokuz yaşındaki Thiago Silva yaz aylarında bedelsiz olacak. Chelsea ile kontratının sonuna geldi. Yeni sezon için ülkesi Brezilya'ya dönmesini bekliyoruz. O da efsane savunmacılardan biri olarak hatırlanacak. Milan, Paris Saint-Germain ve Chelsea hepsi birbirinden değerli. Timo Werner Tottenham'da mutlu. Kesinlikle kalmaktan yana. Ama Tottenham henüz onun kalması için karar vermedi. Hoca Postecoglou kalmasını istiyor. Ama son karar verilmedi. Anlaşma da biraz karmaşık. Tottenham'ın on yedi milyon euroluk bir satın alma maddesi var. Bunu düşürmek için Leipzig'le görüşme yapmak istiyorlar. Timo Werner'in transferi yaz ayları gelmeden karara bağlanmasını beklediğimiz transferlerden birisi. Liverpool Real Madrid forması giyen Rodrigo'nun durumunu araştırıyor. Kulübün bıraktığı transfer listesinde o da var. Real Madrid'in satma düşüncesi yok. Ancak basında çıkan iddialar bunun tam tersi. seksen beş milyon sterlini kabul edecekleri iddia edildi. Euro bazında daha fazla yapıyor. Juventus, Getafe'de kiralık olarak forma giyen Mason Greenwood'a teklif yapabilir. Oyuncu La Liga'da kalmak istese de Getafe'nin United'da anlaşması zor. Bu yüzden Juventus henüz resmi olmayan ilgisine rağmen transferde daha şanslı olabilir. Newcastle United yaz aylarında transfer transferler yapmak istiyor. Ama öyle çok yüksek bir limitleri yok. Bu yüzden yeni transfer yapmak için getirisi yüksek birkaç oyuncuyu satabilirler. Gündemdeki isimlerden birisi Alexander Isak. Arsenal onun transferi için daha önce de görüşme yapmıştı. Newcastle'ın içinde bulunduğu durum onlar için fırsat olabilir. Mourinho Suudi Arabistan takımlarının teklifini reddetmişti. Portekizli çalıştırıcı yeni takımını arıyor. Yaz aylarında fırsat olursa tekrar dev bir takımda hoca olmak istiyor. Mourinho konuştu. Şu anda kulübüm yok ama çalışmak istiyorum. Futbol benim hayatım. Her yerde antrenörlük yapabilirim dedi. Theo Hernandez Bayern Münih'in radarına girdi. Milan'ın yıldızı Avrupa'nın beş büyük liginde Grimaldo ve Frimpong'dan sonra en çok skor katkısı veren bek olmayı başardı. Bayern Münih ve Premier Lig takımlarının yanı sıra Suudi kulüpleri de oyuncuyla ilgileniyorlar. iki bin yirmi altı yılına kadar takımıyla kontratı var. Milan'ın isteyeceği tutar çok yüksek olabilir.
Olivier Giroud Los Angeles F C ile görüşmeleri ilerletiyor. Hatta Fransız golcü sezon sonunda M L S takımına imza atmaya çok yakın. Sanırım o da otuz yedi yaşında Avrupa'ya veda edenler kervanına katılacak. Højbjerg bu yaz Tottenham'dan ayrılmak için tüm seçenekleri değerlendiriyor. Süper Lig'e düşme şansı olabilecek oyunculardan birisi. yirmi sekiz yaşındaki Danimarkalı ön libero önemli transferlerden birisi olabilir. Atletico Madrid Koke ile iki bin yirmi beş yılına kadar yeni sözleşme imzaladı. Koke maaşında büyük bir indirim yaptı. Toni Kroos da iki ay içinde geleceği hakkında karar vereceğini açıkladı. Hala Juventus'a transfer olmak, emekli olmak veya Real Madrid'de kalmak, bunların hepsi seçenek. Adı Süper Lig'de geçen Marco Reus için karar zamanı yaklaştı. Aynı Kroos gibi bedelsiz olacak. Inter ve Napoli gibi takımlarda onun durumunu takip ediyorlar. otuz dört yaşındaki Reus'un tıpkı Kroos gibi ne karar vereceği merak konusu. Lukaku, Roma'nın kendisini takımda tutmak için gerekli ücreti ödeyemeyeceğinin farkında. Zaten Suudi Arabistan Ligi'ni aylardır övüyor. El Hilal'le şimdiden sözlü bir anlaşmaya vardı. Chelsea bu transferde en karlı çıkan olabilir. Lukaku için Avrupa'da kimsenin ödeyemeyeceği bir bonservis kazanmalarını bekliyoruz. Koulibaly ve Edouard Mendy'de olduğu gibi çok iyi para kazanacaklar. Benfica'da forma giyen Orkun Kökçü geçtiğimiz günlerde takımın hocasını eleştirmişti ve yaptığı açıklamadan kısa süre sonra kadro dışı kaldı. Yaz aylarında Benfica onu göndermeyi planlıyor. yirmi üç yaşındaki milli oyuncu için Beşiktaş iddiaları çıktı. Ancak Orkun takımlarımıza maliyet olarak sorun çıkartacaktır. Benfica otuz hatta kırklarda dolaşıyor ki zaten yirmi beş ödeyip aldılar. Yani kiralık olarak göndermeyi düşünmedikleri için Süper Lig ihtimali yok. Şu anda Juventus ve Premier Lig'den birkaç takım daha Orkun hakkında bilgi aldı. Yaz aylarında Orkun transfer olmaya hazır. Sadece Benfica'nın ikna edilmesi gerekiyor. otuz yaşındaki Ante Rebic'in ülkesine dönmesi gündemde. Beşiktaş'ta bir sezon daha kontratı var. Ancak ayrılmak isterse ona engel olunmasını beklemiyoruz. Siyah beyazlı takıma Marko Arnautovic yazıldı. otuz dört yaşındaki forvetin Inter'le kontratı devam etse de takımdan ayrılabilir. Bu sezon zaman zaman önemli goller attı. Ancak genele bakarsak başarısız olduğunu söylemek lazım. Yine de yaşı yüksek olmasına rağmen bu yaşta Süper Lig'e alınacak önemli golcülerden birisi. Galatasaray Rafa Silva için resmi görüşme yapmaya hazırlanıyor. Son transferde de gündeme gelmişti. otuz yaşındaki oyuncu yaz aylarında bedelsiz olacak ve Galatasaray Eriksen dışında onu da listeye aldı. Sağ kanat sol kanat oynayabilir. Asıl mevkisi ise ikinci bir forvet gibi. Yıllardır Benfica'da forma giyiyor ve her yıl çok sayıda gol atıyor, asist yapıyor. Galatasaray Okan Buruk'la yeni kontrat için ilk görüşmeyi yaptı. Sarı Kırmızılı yönetim şampiyonluk gelmese bile Okan Hoca ile devam etme amacında. Napoli'nin transfer listesinde hem Victor Nelsson hem de Davinson Sanchez var. Yani stoper listelerinde iki Galatasaraylı bulunuyor. Sarı Kırmızılı takım iki oyuncu için de satılık değil demiyor. Sadece istenilen tutarların ödenmesi gerek. Rıdvan Yılmaz konusu tekrar gündeme geldi. Ancak tüm haberlere rağmen sarı kırmızılı takımın bilgisi kalmadı. Rangers zaten satmayı reddetmişti. Fiyatı düşerse Galatasaray bunu değerlendirebilir. Bugün itibariyle yaz ayları için bir seçenek değil.
Dortmund Salih Özcan'ı satma kararı aldı tarzında haberler çıktı. Fenerbahçe'de yaz aylarında İsmail Yüksek'i satmayı planlıyor. Onun ayrılması Salih transferini çok değerli kılacaktır. Ancak ne kadar Dortmund satacak denilse de Salih transferi hala çok zor. Fenerbahçe Karagümrük kaptanı Levent Mercan için geri sayıma geçti. Ferdi'nin ayrılmasına kesin gözüyle bakıyoruz. Levent bir Ferdi değil. Ancak Ferdi kadar sürekli oyunun içinde olan bir bek. yirmi üç yaşında kaptan olması, oyununun sadece savunmadan ibaret olmaması çok değerli. Fenerbahçe şu anda iki veya üç milyon euro arasında bu transferi bitirmeye hazırlanıyor. Oosterwolde'nin durumunu Premier Lig takımları da sormaya başladı. Sarı lacivertli takım sezon sonuna kadar kimseyle görüşmek istemiyor. yirmi iki yaşındaki Jadon henüz çok genç. Çok daha iyi bir oyuncu olabilir. Trabzonspor Rangers'tan Borna Barisic'le anlaşmaya çok yakın. otuz bir yaşındaki Hırvat oyuncunun Bordo Mavili takımın yeni sol bek olmasını bekliyoruz. Trabzonspor ara transferde de istediği Sevilla'dan Oliver Torres için tekrar teklifi yaptı. Abdullah Avcı aylar öncesinden bu transfere onay vermişti. Bordo Mavili takımın yaz aylarında bedelsiz olacağı için sadece oyuncuyla anlaşması yeterli.
Oh, you make me wanna talk.